Avrupa'da uzun yol şoförlüğü yapan Nevşehirli Necla Müfettişoğlu, Nevşehir Barosu'nun 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla hazırlamış olduğu programda otobüs şoförlüğü yaptı.
Dörtlerimizi de yakalım.
Evet.
Daha var.
Her dikkat çekmek istediğimizde. Öncelikle bugün Dünya Kadınlar Günü 8 Mart. Bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Evet, Almanya'da yaşıyorum. Uzun yol şoförüyüm. Avrupa'ya Türk kadınlarını gezdiriyorum. Pardon. Her hafta sonu kadınlara arkama alarak tüm Avrupa ülkelerini geziyoruz.
Peki bir kadın olarak bunun hiç zorluğunu yaşadınız mı? Genelde erkeklerle özdeşleştirdiğimiz bir meslek şoförlük çünkü.
Ya şöyle, kadın olarak belki burada zorlukları vardır fakat Avrupa'da yaşadığımız için pek bir zorluğunu görmüyorum. Yani çok güzel, çok eğlenceli. Ben yolcularıma, katılanlara da çok tavsiyeler ettim. Yani benim sayemde 5-6 tane kadın daha otobüs kaptanı oldu. Tabii bu da beni çok mutlu etti. Çok güzel bir meslek, zor değil. Araba kullanan herkes otobüs de kullanır, uçak da kullanır yani. Hiç sıkıntı değil.
Bu mesleğe girmeye nasıl karar verdiniz?
Ben asıl Nevşehirliyim. Almanya'ya gitmeden önce Nevşehir'de kamyon kullanıyordum. Yani bir altyapım vardı. Almanya'ya gidince de ne yapabilirim, ne yapabilirim dedim. Önce turlarla başladım. Derneklerdeki kadınları Paris, Prag gibi yerlere gezdirmeye başladım. Sonra otobüs kaptanlarıyla sorunlar yaşayınca ben neden yapmayayım dedim. Sınavlara girdim, kazandım, başladım. 10 yıldır da Avrupa turları yapıyorum.
Sizce kadınlar hayatın her alanında olmalı mı?
Kesinlikle, yani kesinlikle. Yani şimdi mesela ben otobüs kullanıyorum. Yeri geliyor çift katlı kullanıyorum. Erkek kaptanlarla da yola gidiyorum. Bazen diyorlar işte yok şöyle yok böyle. Hayır diyorum. Siz nasılsanız ben de öyleyim. Eşitiz. Yani her alana girmeleri gerekiyor. Bugün kadınlar F-16'lar kullanıyorlar. Yani bu beni çok mutlu ediyor. Bence hiç korkmasınlar.